Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bu videomuzda çekiliş olduğunu belirtmek istiyorum. Çekilişimizin ödülü 1000 kristal, sadece bir kişiye vereceğiz. Yapmanız gereken şey çok basit. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz, beğeni atıyorsunuz ve bu videonun altına katıldım yazıp oyun içindeki nickinizi, isminizi yazmanız yeterli. Şimdi videomuzun konusundan bahsedelim. Bugün arkadaşlar simyacılık rehberini öğreneceğiz. Simyacılık nedir? Ne işe yarar? İksirleri nasıl üretebiliriz? Ve simyamızın seviyesini nasıl yükseltiriz? Hangi otlara ihtiyacımız var? Hangi haritalardan toplayabiliriz? Bu konuda bilgi vereceğim. İlk olarak arkadaşlar 3 meslek seçebiliyoruz. Herhangi bir rehberle konuşarak öğrenebiliyorsunuz. İkinci ve üçüncü rehberi Nesne Market'ten almanız gerekiyor. İkinci mesleği almanın bir kolay daha yolu var. Hiç marketten satın almadan ikinci mesleği de çok rahat açabiliyorsunuz. Fakat uğraşmak istemiyorsanız sol alt tarafta bulunan dükkanlar kısmını tıklıyoruz. Buradan meslekleri işaretliyoruz. İkinci seviye ustanın önerisini 300 mavi kristal, ayrıca dilerseniz de 180 mor kristali satın alabiliyorsunuz. Üçüncü mesleği de açmak istiyorsanız 1500 mavi kristal veya 900 mor kristale satın alıp üçüncü mesleğinizi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Marketi kullanmadan ikinci seviye ustanın önerisini almak istiyorsanız eğer görev yapmanız lazım. Bu NPC'yi size ben göstereceğim. İttifak tarafında ticaret mahallesine geliyorsunuz. Birlik görevi yaptığımız NPC'nin bir altındaki odada bulunuyor bu. Bu NPC'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan görev alıyorsunuz. Ben de ikinci meslek açık olduğu için bende görünmüyor. Buraya gelerek gerekli şartları yerine getirip ikinci mesleği de açabiliyorsunuz. Ücret ödemeden. Şimdi hiç vakit kaybetmeden simyacılık mesleğini nasıl açabiliriz ve iksirleri nasıl yapabiliriz? Buraya geçelim. Simyacılık rehberine geliyorsunuz. Ticaret yapa tıklıyoruz hep beraber. Buradan simya ders kitabını alıyoruz arkadaşlar. Zanaatlar kısmına geldi. Açıyoruz tekrar çantamızı. Simya'nın ders kitabına tıklayıp kabul ediyoruz. Ve simyacılığa ilk adımı attık. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? NPC'ye tıklıyorsunuz. Ticaret yapı seçiyoruz. Buradan ahşap havanı alıyorsunuz. Ben de daha önceden vardı zaten. Ahşap havana sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ilk olarak bizlerden iksir yapmamızı istiyor. İlk seviyede karşımıza çıkanlar zayıf şifa iksiri, ayrıca normal leke çıkarıcı. Normal leke çıkarıcı için bizlerden efir istemiş. Yani herhangi bir bitki istememiş kolay kasmamız için. Aşağıdaki zayıf şifa iksiri ise bizlerden bir tane efir istiyor. Ayrıca seçmelik anis istiyor. Diyelim ki üzerinizde bitki yok.
Tekrar NPC'yi açıyoruz. Burada üzerimize efir alıyoruz. Fiyatlar ucuz zaten. 33 tane satın aldım. Ahşap havanı açıyoruz. Normal leke çıkarıcıyı seçiyoruz. Buradaki bu tık açık olmayabilir sizlerde. Otomatik tamamlayı işaretleyin. Başlaya basıyoruz arkadaşlar. Burada zaten normal leke çıkarıcı iksir için gerekli olan körleşmeyi bize verdiği için iksirimiz ne şartlarda olursa olsun tamamlanacak. Fokurdat'a tıklıyorsunuz. Burada iki tane seçenek var. Yani iki tane kutucuk açık. Bu üzerimizdeki havandan kaynaklanıyor. Havan sadece iki bölmeye açıyor. Seviye ilerledikçe buraya kutucuklar eklenecek. Burası 5 kademe olacak. Bu 5 kademe arasında buradan aşağıya yukarıya oynama yaparak bunları karşılıklı denk getireceksiniz ve yavaş yavaş seviyemizi yükselteceğiz. İksirlerimizi elde etmiş olacağız. Şimdi buradan iksirimize tıklıyoruz. Seviyemizi 2 yaptık. Ayrıca iksirimizi elde ettik. Yani kısacası bu tarifleri uygulayarak hem kendimize iksir yapıyoruz hem de tecrübe puanını elde etmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim seviyemiz 2 oldu. Her seviye atladığımızda seviyemize uygun yeni görevler karşımıza çıkacak. Onları yaptığımız zaman daha hızlı seviye atlamış olacağız. Çünkü daha fazla XP verecek bize. Tekrar normal maraton iksirini seçiyoruz. Kaynatmaya başlıyoruz. Bizlerden istenen nesne nedir? Bu kez hız istemiş. Bu hızı biz nereden bulacağız? Bitkilerden bulacağız arkadaşlar. Mesela benim üzerimde seçmelik nane var. Bu seçmelik nanede denge, cesaret, hız, bunlar bitkilerin özellikleri. İleriki seviyelerde bizlerden 5 ot bile istediği olacak. Bu otların özelliğine bakarak simyamızı kaynatacağız. İstediği formülleri uygulayacağız ve iksirlerimizi üreteceğiz arkadaşlar. Biraz seviye kasalım sizlerle. Benim yaptığım adımları uygulayın.
Finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken.
Bu kez bizden istenilen nesne keskin göz. Yine aynı şekilde körleşme. Körleşmeyi efirden alıyoruz. Tucağa denk gelmedi. Tucağa denk gelmediği için bize iksir vermiyor. Bu yüzden körleşmeyi bir alt kademeye çekeceğiz. İksirimizi elde ettik. 10 seviyeye kadar kasacağız. Sizler de görmüş olun. Daha sonra bitkileri hangi haritadan düşürebiliriz? Size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar son olarak simyanızı rahat bir şekilde kasabilmeniz için bir addon var. Size bundan bahsedeyim. Sayfamızı kapatalım. ESC'ye tıklıyoruz. Buradan eklentileri seçiyoruz. Libre diye bir addon var arkadaşlar. Ben bunu yükledim. Şu anda aktif ediyorum. Ahşap havanı açtık. Görüyorsunuz aşağıda bir yazı çıktı eklentiden dolayı. Simyamıza başlıyoruz.
İksirimiz karşımıza geldi. Aşağıdaki rakamlar ne işe yarıyor? Burada sıfırı gördüğünüz zaman tarifiniz hazır. İksiriniz için herhangi bir adım atmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar burada 3 yazdı görüyorsunuz. 3 kademe aşağıya çekeceğiz. Hiç aramanıza gerek kalmadan bu addon her şeyi gösteriyor sizlere. Şimdi 6. seviye 2 tane tarif açıldı. Bir tanesi bizlerden kararma istiyor. Diğeri bizlerden bitki istiyor arkadaşlar. NPC'ye tıklıyorsunuz. Buradaki iksirleri kontrol edin. Mesela burada damıtım var. Bu bize kararma özelliği veriyor. 33 tane bundan satın aldım. Tarifimi hazırlayacak malzemelerim aşağıda. Tekrar başlıyoruz. Poker'da tıkladık. Her iki noktada da buldu. Bu arada arkadaşlar aklınızda olsun. İlham yaratıcı diye bir nesne var. Bunu marketten satın alabiliyorsunuz. Kastığınız mesleği %700 arttırıyor. Daha hızlı bir şekilde mesleğinizi kasabiliyorsunuz. Fakat bunu simyada kullanamıyorsunuz. Herhangi bir işe yaramıyor.
But I'm learning my way on earth. This maze that I'm running through now when I think of you, I'm fine. I see a picture of you and you leave me alive. And now when I think of you,
Bu kez anında bulamadı. Bize diyor ki burada iki tane aşağıya indir.
I finally know how to live without hurting myself.
Ve aşağıya indirdik.
I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is the sign that I'm healing.
Bu kez arkadaşlar bir de altta eksi 2 var. Normal 2'yi yaptık ama eksi 2'yi yapmadık. Bu kez aşağıdan başlayalım öğrenmeniz adına. Tüpümüzdeki ok işaretine tıklıyoruz yukarıya doğru. Gördüğünüz gibi bizler istenilen malzeme karşı karşıya geldi. İksirimizi tamamladı. Bizler istenilen malzeme yavaşlatma. 10 seviye açıldı. Yine bizlerden kararma istiyor. Son olarak hatırlatıyorum. Eksi 1 yazıyorsa yukarıya çekiyoruz. Normal artı yazıyorsa bir aşağıya çekiyoruz. 0 0 geldiyse eğer iksirimiz hazır demektir. Hiçbir oynama yapmıyorsunuz. İksirinizi üretiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bitkiler nasıl toplanır? Oraya geçelim hep beraber. Simyaya yeni başladığımız için bizim burada ilk yapmamız gereken şey 10 seviye olan haritaları geçmek. Aydınlık ormana çıkıyoruz.
So hard 'cause I love
Otomatik toplamayı kapattım çünkü benim pilot otomatik olarak topluyor. Bunu isterseniz marketten siz de satın alabiliyorsunuz. Tek tek uğraşmanıza gerek kalmadan pilotunuza bu özelliği ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu haritaları gezeceksiniz. Görüyor musunuz? Yerde bir tane parıltı var. Buraya geliyoruz. Bunları kesiyoruz. Tabii ki üzerinizde orak da olması lazım. Orağı da aynı NPC'den alıyorsunuz. Böylece otları toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yerdeki parıltıları gördüğünüz zaman yaklaşın, S'ye basın. Bende çift meslek olduğu için şu anda bana cevher geliyor.
In this imperfect world, but I'm learning my way on earth. This maze that I'm running through now when I think of you, I'm fine. I see a picture of you and you leave me alive. And now when I think of you, I'm fine. And all of the wounds that were opened by you are now closing.
Yine bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
I think that I.